Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ters sık iğne nasıl olur onu göstereyim. Arkadaşlar ben e, tavşan yaparken böyle bir e, güzel görüntü oluşsun diye eteğinde e, aksesuar hani daha güzel görünüyor. Ters sık iğne yapmak istedim ve sizlere de bunu göstermek istedim. Yani ilk başta çok şey gelebilir, karışık gelebilir ama, ama değil. E, çok da kolay. Normalde ben bunları trabzan şeklinde sol tarafa dönerek ördüm. Ve sonrasında e, bitirdim. Ters sık iğne yapmak istedim. İpi kesmedim açıkçası. İpi kesme, kesmedim. Ters ters şu anda sık iğne örüyorum. Bakın. Şöyle göstereceğim şimdi size ters sık iğneyi. Birinci değil, ikinci sık iğneye batıyorum ben atlayaraktan. O zaman daha güzel oluyor. Diğer türlü çok sıkışık geliyor bana. Sık iğne yapıyorum. Bakın ters ters gidiyorum. Birinci sık iğneye değil, geri bir, bir öncekine batıyorum. İkinciye batıyorum. Evet. Bakın bu şekilde. Bakın bu şekilde ne yapıyorum? Sık iğnemi yapıyorum. Böyle. Ters ters örüyoruz. Birinciye değil, bir gerisindeki ikinciye batıyorum. Bakın şöyle tutayım. Bakın ikinciye batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Sık iğne yapıyorum. Tersten yapıyorum hepsini. İkinciye battım. İlmeğimi çıkarttım ve sık iğne yapıyorum. İkisini iki ilmeği birden alıyorum. İkinciye batıyorum. Çıkartıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bakın böyle bir görüntü oluşuyor. Gayet güzel oluyor. Birazcık daha öreyim. İnşallah anlamışsınızdır. Evet, ters ters ne yapıyorum? Sık iğne örüyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar ters sık iğne iğnemiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.